Her mevsim benzersiz bir doğaya sahip olan Toroslarda, güneşin doğuşuyla başlayan bir lezzet serüveni. Doğal ortamında sadece Toroslarda yetişen endemik bitkilerle beslenen inekler, lezzetimizin sırrını taşıyor. kırk altı yıllık tecrübemizi teknolojiyle birleştirerek, paketlemede tercih ettiğimiz kolay çözünebilir malzemelerle ve güneş enerjisinden aldığımız güçle doğaya saygılı üretim yaparak, sektörün en verimli ve en çevreci fabrikası olmaktan gurur duyuyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla fabrikamıza ulaştırdığımız sütlerimizi laboratuvar ortamında test ediyor, HEPA filtreli havalandırma sistemleriyle havalanan üretim alanlarımızda dokusu ve lezzetini hiç kaybetmeden güncel teknolojiyle buluşturuyoruz. Tam otomasyon sistemiyle el değmeden işleyen üretim süreci, hijyen seviyesini de en üst düzeye çıkarıyor. Sofralarınızın ve damak zevkinizin baş tacı olan Yörükoğlu'nun günlük bin iki yüz elli ton üretim kapasitesini çok yakında süt tozu ve U H T bandının taşınmasıyla günlük iki bin beş yüz tona çıkarmayı hedefliyoruz. Kadın çalışan istihdamını grafiklerde hep yukarı taşıyor, her alanda eşitliği savunuyor ve bunu çalışma politikamızda da vurgulamaya özen gösteriyoruz. Almış olduğumuz Avrupa Birliği ihracat izni sayesinde çok yakında Avrupa ülkelerinde de bir araya geleceğimizin müjdesini veriyoruz. Sofralarınızda lezzetimize daha çok yer açmak, hayatınıza daha çok sağlık katmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Yörükoğlu, Toroslardan gelen doğallık ve lezzet.